Ben Ramiz Karaeski. Hep iyi olmasa da uzun bir hayat var arkamda. Önümde ise iki kapı ama bir tek çıkar yol var. Gir.
Dayı, senin adını soruyormuş. Avluda bulduk. Buyurun şöyle oturun.
Ha.
Ömer benim oğlumdur. Senin yanındaymış hapiste.
Doğrudur.
Sen onun hocasıymışsın. Seni dinlermiş.
Doğrudur.
Sen kudretliymişsin çok. Her şeye gücün yetermiş. Yardım et o zaman. Kurtar oğlumu. Bıraksın söyle. Eve dönsün söyle. Öldürecekler yoksa.
O benim elimde değil.
Vardır elbet bir yolu. Bulursun sen. Madem bu kadar kuvvetlisin bulursun bir yolunu. Durdurursun onu. Durdur, yardım et. Etmeyecek misin? Çocuğun yok mu senin?
Ömer benim de oğlum.
Yok. Kendi evladın, kendi evladın var mı? Evlat acısı nasıldır bilir misin?
Bilirim. Üç oğlum vardı. Öldüler.
Niye?
Kime sorsan benim öldürttüğümü söylerler sana.
Sen mi öldürdün?
Evet. Ben öldürdüm.
Sen mi öldürdün? Nasıl adamsın sen?
Ben kendi kanını kendi elleriyle kurutan bir adamım. İşte ben böyle bir adamım Meliha Hanım.
Benim oğlum Ömer'im.
Ömer benim de oğlum. O benim son oğlum.
Onu da mı öldüreceksin? Nasıl adamsın sen? Nereye geldim ben? Ben senden yardım istemeye geldim. Sen benim oğlumu da mı öldüreceksin? Yaptırmam. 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 Öldür, öldürtmem oğullarıma. Dokunamazsın oğullarıma. Dokundurtmam bir daha. Bir daha öldürtmem sana oğlumu. Azrail misin sen? Önce beni al o zaman. Önce beni öldür. Bir daha olmaz. Bir daha olmaz. Bir daha o mezarın başına gitmem. Önce beni sok o mezarın içine. Duydun mu? Azrail. Duydun mu? Alma oğullarımı. Ne vereyim sana? Ne istiyorsun onu vereyim. Canımı vereyim. Alma oğullarımı. Ömer'im eve dönecek. Söyledi bana. Eve döneceğim anne dedi. Beni al. Onu bırak. Dönsün kardeşine, babasına. Yalvarırım. Yalvarırım. Her kimsen sen. Her neysen sen. Yalvarırım sana. Alma oğullarımı.
Ben ne Allah'ım ne de Azrail. Ne alabilirim oğlunun canını ne de geri verebilirim sana. Yapamam.
Yap.
Yapamam.
Yap. Sen, sen bulursun bir yolunu. Yalvarırım sana. Yap. Yap. Yap.
Yapamam.